Ah nerelerden geldi, nerelere bak şimdi. Ah ne çok cefa çekti İhsan Bey'le zevcesi. Manzaralı geniş bir kat, biraz huzur, biraz rahat, cepte biraz para da şart işte sana. Tatlı hayat, tatlı hayat, tatlı hayat, ah tatlı hayat, tatlı hayat, tatlı hayat, tatlı hayat, ah tatlı hayat.
O takım elbise ya akşam saat beşe kadar burada olacak ya burada olacak. Gelemem, işim var. Kardeşim ben size takımımı yetiştirin diyorum, siz bana hala laf yetiştiriyorsunuz. Ne kadar meşgul olduğunuz beni ilgilendirmez. Ben o, bu akşam saat beşe kadar o takımı burada istiyorum. Ve getireceksiniz. Kardeşim işim var, gelemem dedim ya. Annem hasta. Ya burada kalıp ona bakmam gerekiyor. Kadıncağız kolunu kıpırdatamıyor. Ateşi kırk bire çıktı.
Başar.
Bak uyuyan kadıncağız uykusundan uyandırdı senin yüzünden, gördün mü?
Başar kimle konuşuyorsun sen?
Tamam anneciğim, getiriyorum ilaçlarını. Bak kardeşim, bu akşam saat beşe kadar o takımı burada istiyorum. Yoksa benden bir kuruş alamazsın. Benim ölçülerimde birini bulana kadar da başucuna asarsın artık. Ha, demek getiriyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim yakın ilginize. Hayırlı işler. Hadi iyi günler.
Başar, o takımı cumartesi gecesi için istememiş miydin sen?
Evet anne.
E o zaman niye bugün getirsin diye sıkbaz ediyorsun adamcağızı?
Anneciğim bu işler böyle. Adamın tepesinde kabus gibi çökeceksin ki kiminle dans ettiğini anlasın.
Aynı baban gibi konuştun.
Sağ ol anne.
<laughs> İltifat sandın galiba.
Ne yaptım ben şimdi?
Adama çok kaba davrandın. Ne gerek vardı öyle bağırıp çağırmaya?
Ben bağırıp çağırmadım ki anne. Adamı sadece bağırıp buraya çağırdım. Bak azarı işitince nasıl getiriyor elbiseyi. Ne demişler? Ağlamayana emzik yok.
Artık biraz büyüsen de şu emziği bıraksan diyorum.
Sevinç'im nasılsın?
Ah İhsan iyi ki geldin. Seninle konuşmam lazım.
Aa, tabii konuşalım hayatım. Kocan olarak seni dinlemek benim birinci vazifem. Bir derdin varsa anlat bana. Dök içini, paylaş benimle. Ne zaman istersen. Günde yirmi dört saat, haftada yedi gün. Ben seni dinlemeye her zaman hazırım.
İhsan Başar...
Şimdi olmaz, çok yorgunum.
Mesele Başar.
Çay sıcak mı?
Sıcak. Bir daha sefere inanırsın artık.
Ne olmuş Başar'a?
Eve geldiğimde telefonda terziyle konuşuyordu. Adama demediğini bırakmadı. İki gün sonra giyeceği takımı illa bugün gelsin diye.
E ne var bunda?
Bugün beşe kadar elbise gelsin diye kıyametleri kopardı.
İşte bu kadar.
Gidip kendisi alamazmış. Çünkü annesi ateşler içinde yatıyormuş. Yalnız bırakamazmış.
Geçmiş olsun Sevincim, neyin var?
İhsan, bırak dalga geçmeyi. Oğlun son derece şımarık, saygısız ve terbiyesiz davrandı.
Hayatım, adam elbiseyi getiriyor mu?
Evet de.
Aslan oğlum benim be.
İhsan, ne aslanı?
Ormanlar kralı aslan Sevincim. Helal olsun benim oğluma. İstanbul denen ormanda kükredin mi her şey ayağına gelir böyle. Sen şimdi tartışma benimle de iftar için süper bir şey yap.
Demek yemek istiyor sayın kral. O zaman kükre de gör bakalım nasıl geliyor yemek kafana.
Bir dakika Sevincim. Ben senin kızdığını anlayamadım. Yani madem bir sorunumuz var, oturalım konuşalım, değil mi?
Ah, günaydın. Neredeyse öğlen oldu.
Sevincim, yani sen benim şimdi ukalalık ettiğimi düşünüyorsun ama unutma. Ben bu hayatın basamaklarını bin bir güçlükle tırmandım.
Gene başladı.
Hatta bazen basamak yoktu, ben yine tırmandım.
Biliyorum İhsan ama Başar'ın durumu farklı. O senin gibi tırmanmak zorunda değil.
Tabii artık onun bir asansörü var.
Bak İhsan, Başar'ın sana bu kadar benzemeye çalışmasına gerek yok. Seni taklit etmeden de gayet güzel idare ediyor.
Yıldırımlar idare etmez Sevincim. Yıldırımlar zirveye oynar. Aynen benim yaptığım gibi basamakları hızla çıkarak.
E tabii, bütün orman peşinden kovalıyor olunca.
Yahu Sevincim, yani bir aslan dedim burnumdan getirdin. Ama kabul et. Kral olmak için kükremeyi öğrenmen gerek. Başar da öğrenecek. Hakkını söke söke alacak. Yoksa başkaları gelir kükrer. Ne demiş bir büyüğümüz? Bir aslan miyav dedi, minik fare kükredi.
Hangi büyüğümüz demiş bunu?
Unuttum şimdi. Ustalardan biri neydi? Cengiz Han mıydı? Neydi? O işte.
Ne haber baba?
Başar, ne haber aslanım?
İyidir.
Başar bir dakika. İhsan, oğluna söyleyecek bir şeyin yok mu?
Aa, unuttum ya. Nerede? Başar. <laughs> Bak. Bil sana ne aldım.
Ne aldın?
Bil. Öyle hemen yok, tahmin et.
Nereden bileyim? Aa, şey...
Vay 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 vay. Bu o saat değil mi?
Evet, o saat. Tam o saat. Saati söylüyor, gününü söylüyor, sesini kaydediyor, telefon numaralarını kaydediyor, ediyor da ediyor. Ayrıca kronometresi ve on iki tane oyunu var. Şu elimde görmüş olduğunuz saat size her şeyi söylüyor. Herkese de sizin ne kadar zengin olduğunuzu.
İyi de nereden çıktı şimdi bu doğum günü falan değil ki?
Oğluma sevgimi göstermek için doğum gününü mü beklemem lazım?
Aslan babam benim be.
Kaç para verdin buna?
Şu ne ayıp şey. Hediyenin fiyatı sorulur mu hiç?
Ee, en az iki yüz milyon vardır.
Beş yüz.
O parayla bir saat kulesi dikseydim bari dükkanın önüne.
Baba. Bu var ya cumartesi gecesi giyeceğim takım elbiseyle nasıl yakışacak biliyor musun?
Ee, nereye gidiyorsun bakalım?
Ekonomik Kalkınma Derneği'nin bağış yemeği. Adam başı yüz milyon.
Yüz milyon mu? O paraya yemek değil, kazık yenir be.
Aslı da iki yüz baba. Pelin de geliyor.
Pelin de mi geliyor? O iki yüz milyonu sana vermeleri lazım o zaman.
Baba alt tarafı para. Ben de senin yaptığını yapıyorum işte. Harca babam harca.
O benim yaptığımın yarısı. Kalan yarısını hatırlatayım sana. Çalış babam çalış.
Şaka yaptım baba. Pelin'in davetlisi olarak gidiyoruz. O gönüllü olarak çalışıyor ya o dernekte. Bedava yani.
Ha, bedava. Bak o iyi fiyat.
Merhaba Sevinç.
Hoş geldiniz.
Merhaba Sevinç teyze.
Girin içeri.
Ne haber güzelim?
Hoşça kal Feraye.
İhsan, iftar ne oldu?
Hmm. Birden iştahım kaçtı.
İhsan,
Ya tamam uzatmayalım Sevinç. Hem belli ki Feraye'nin buraya seni görmeye gelmiş, beni değil.
Ha, her zamanki gibi haksızsın.
Haksız mıyım?
Buraya seni görmeye geldim.
Öyle mi? Bak gördün işte. Hadi eyvallah.
İhsan, Feraye'yi dinler misin lütfen?
Gerek yok. Cevabım hayır.
Daha ne söyleyeceğini bilmeden nasıl hayır dersin?
Çok kolay. Konuşmaya ondan önce başlayarak.
İhsan, eğer konuşmama izin verirsen söyleyeceğim şeyin ikimiz için de faydalı olacağını göreceksin.
Ha, ne kadar sevindim. Demek o psikopos kılıklı kocandan boşanıyorsun.
Baba.
Sorun değil Başar. Bu sefer seni duymazlıktan geliyorum İhsan.
Bence bir de konuşmazlıktan gel de konuyu tümüyle kapayalım.
Ama bak, bu çok önemli. Belki duymuşsundur. Bizim mahallenin muhtarı Alaaddin Bey memleketine döndü.
Darısı kocanın başına.
Ay ama bak ben çok ciddiyim. Yeni bir muhtar seçilecek. Muhtar adaylarından biri de benim fakülteden çok yakın bir arkadaşım. Benden rica etti. Eğer mümkünse senin dükkana bir iki afiş asabilir miyim?
Olur.
Efendim?
Olur dedim. İstediğin yere asabilirsin.
Kulaklarıma inanamıyorum.
Ben de ağzına inanamıyorum.
İnan inan. Doğru duydunuz. Dükkanımda istediğin yere asabilirsin. Haftada yüz milyona.
Yüz milyona mı?
Ama bu gönülle yapılan bir iş. Ben arkadaşıma destek olmaya çalışıyorum ve senden de ona destek olmanı rica ediyorum.
O zaman ben sana bir nasihat vereyim. Git kendine başka dükkan ara.
Pelin'cim gel birer kola içelim mutfakta.
Ama kavga ediyorlar.
Hayatım mutfaktan da duyabilirsin.
Senden bir şey isteyen de kabahat. Hata bende. Aklım yerinde mi değil mi? Bir gidip doktora göstersem iyi olacak.
O da ikinci nasihatimdi zaten.
Ben vazgeçtim, kola içmeyeceğim.
Portakal suyu?
Yok, sabah içmiştim.
O zaman süt.
Hı hı.
Ne istiyorsun o zaman?
Hiç sormayacaksın sandım.
Seni numaracı seni.
Gel buraya.
Dokunursan bağırırım.
Gel buraya.
İnan, inan. Başar, bir dakika ciddi konuşabilir miyiz?
Tamam. Sadece bir dakika.
Sen ne zaman uslanacaksın?
doksan yaşında. Belki de yüz.
Şu dernek hakkında diyorum.
Ya ne olmuş şimdi derneğe?
Bence daha yakından ilgilenmek lazım.
Ben de öyle diyorum ya.
Başar, ben ülke kalkınmasından söz ediyorum. Bence gençler olarak hepimizin ülke ekonomisiyle daha yakından ilgilenmesi gerekiyor. Görmüyor musun ülkenin durumunu?
Görmüyorum. Görmüyorum. Pelin neredesin? Görmüyorum.
Sen geç bakalım dalganı.
Aman aman dur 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 dur. Kızma tamam. Sen ciddisin galiba.
Evet, hem de çok ciddiyim. Ve daha da ciddi bir şekilde ilgilenmek istiyorum. Şu anda yaptığım sadece fotokopi çekmek ve kahve yapmak.
E hayatım işte emrinde koca bir fotokopi makinesiyle kahve makinesi var. Daha ne istiyorsun?
Ben gönüllü olarak çalışıyorum. Ama daha aktif olmak istiyorum. Daha aktif olmak için de asil üye olmak gerekiyor.
E ol o zaman.
Almazlar ki. Ya üniversite diploması ya da yeterli iş tecrübesi gerekiyor. Oysa ben daha ne okulu bitirdim ne de bir işte çalışıyorum.
Sen bunu çok mu istiyorsun?
Hem de çok.
Bak Pelin, biliyor musun? Senin bu ekonomi sevgin bende bir heyecan uyandırdı ve karar verdim. Ben de bu ekonomik kalkınma işine giriyorum.
Ciddi misin?
Hem de çok.
Başar!
İmdat! İmdat!
Faydası yok Feraye. Boşuna uğraşma. Bence vazgeç.
Çoktan vazgeçerdim. Ama benim için çok önemli. Öleceğimi bilsem İhsan'ı ikna edeceğim.
Heh, o zaman ikna et beni.
Bir kere e, ikametgah ve nüfus sureti için cüzi bir şey alacaklar.
Hiç ikna olmadım.
Ayrıca kendi kıyafetleri ve bütün tanıdıklarının kıyafetlerini senin dükkana yollayacak.
Dur, dur bir dakika.
İkna olmaya başladım galiba.
Sonunda ilgisini çekebildik. Sen yarışan iki adayın Nilüfer Kilim ve Abdullah Ramoğlu olduğunu da bilmiyorsundur.
Abdullah Ramoğlu mu? Hani şu eski arabeskçi Abdullah Ramses.
Evet, o Abdullah o.
Yahu şunu baştan söylesene.
Söyleyecekti ama senin ağzın girdi araya.
O zaman Feraye'cim istediğin kadar asabilirsin. Dükkan senin.
Yalnız İhsan,
Hatta sen zahmet etme, ben kendi ellerimle asarım. Vay Abdullah baba be, demek döndün ha. Ana dönmüş.
endişelenme İhsan. O afiş diğer adaya ait. Yani Nilüfer Kilim'e.
Oğuz geri götür o zaman. Yüreğime indirdim be. Nilüfer kilimmiş. Değil kilim. Duvardan duvara halı olsa astırmam onu ben.
Hoş geldin Yorgo.
Merhaba Sevinç. İhsan'dan küçük bir ricam olacaktı. Dükkanına birkaç afiş asmasını isteyecektim.
Hiç uğraşma Yorgo.
Aa Feraye, sen burada mıydın?
Evet, senden hızlı davrandım ama bir yararı yok. İhsan'la konuşmak tam bir zaman kaybı.
İlk defa seninle aynı fikirdeyim. Hadi güle güle.
İhsan, önce şu afişi bir görmeni istiyorum. Fikrin değişebilir.
Hiç kimse İhsan'ın fikrini değiştiremez.
Bir fikir yok ki onda <laughs> değilsin.
Ama unutmayın ki bir resim bin kelimeye bedeldir.
Vay Abdullah babam benim be. Görüyor musun Sevinç? Abdullah Ramses'in şöhreti sınırları aşmış.
Yorgo, o yanlış afiş.
Yo değil.
Sen Nilüfer Kilim'e oy vermeyecek miydin?
Ee, evet ama Feraye, gördüm ki Abdullah hem eskiden çok önemli bir sanatçıymış hem de...
Önemli bir sanatçı mı? Piyasada çığıran yüzlerce arabeskçiden biriydi o.
Şş, bir dakika bir dakika. Ne diyorsun sen ya? Varoş gençliğinin ilahıydı o be. Birçok gencin hayatına yön vermiştir.
Bazılarının hayatına da son vermiştir. Onun için jilet reklamına çıkarıyorlardı.
Ferayeciğim, sakin ol.
Sakin mi olayım? Bu adamı bu kadına tercih etmenin bir tane mantıklı sebebini söylemezsen sakin makin olamam.
Sebep ortada. Bu adam adam, bu kadın kadın.
Ne?
E, düşündüm de bir erkek bir kadından...
Bunu sen mi söylüyorsun?
Evet Feraye'cim, hem de gayet akıcı bir Türkçeyle. Gel Yorgucum, her zaman söylerim, erkek adamın erkek adayı olur. Aklın yolu birdir değil mi? Hadi gel, gel sevgili müttefiğim. Dükkanımızı Abdullah abinin posterleriyle süsletip düşman çatlatalım biraz.
Yemek hazır.
Herhalde o tavuğu bana yapmıyorsun.
Tabii ki sana yapmıyorum. Bilirsin ben bir tavuğu bir oturuşta yerim.
İyi. Ben bir şey yiyemeyeceğim. Midem yandığı için ilaç içeceğim.
Hala kırgın mısın?
<laughs> Saçmalama Feraye. Ne alakası var? Neden kırgın olacakmışım? Alt tarafı bana iki yüzlü şovenist dönek dedin.
Dahası vardı ama nefesim yetmedi. Daha dün Nilüfer Kilim için çalışkan, eğitimli ve zeki bir kadın demiyor muydun? Sonra bir bakıyorum İhsan'ın dükkanında o arabeskçinin abuk sabuk şarkılarını söyleyerek posterlerini asıyorsun. Buna ne diyeceksin?
Çünkü bu adamın bir sanatçı olduğunu öğrendim. Ve sanat konusunda ne kadar hassas olduğumu biliyorsun.
Hadi acılı arabeski senin hatırın için sanat diye kabul edeyim. Ya öbür dediğin ha? Yoksa Abdullah adının da erkek adı olduğunu bu sabah mı öğrendin Yorgo Efendi?
Kabul et Feraye. Bu iş kadınlara göre değil. Kadınlar hassastır, duygusaldır, kırılgandır. E bilirsin sen de onlardansın.
Haklısın Yorgo. Bu iş için duyarsız, sevgisiz ve bencil olmak lazım. Tam erkeklere göre. Bilirsin, sen de onlardan birisin.
Hem e, mahallemizde herkesin sevdiği ve tanıdığı birinin muhtar olması bence çok iyi olur. Abdullah bende böyle bir izlenim bıraktı.
Sen aklını nerede bıraktın?
Bir kere bir kadının başlıca görevi mahallesinden önce evini yönetmek olmalı. Bence. Kolay mı sanıyorsun? Çocuğun altını değiştir, yemek yap, çamaşır, bulaşık, temizlik. Sen bir kadın olmanın nasıl bir duygu olduğunu biliyor musun?
E işte, yavaş yavaş öğreniyorum senden.
Hem İhsan'ın dediğine göre bu Abdullah televizyona çıktığı zaman eskiden bütün herkes ekranın başına toplanırmış.
Aa, hatırlamaz mıyım canım, şarkı başlamadan kapatalım diye yarışa girer.
Belli ki adam halkına inmeyi başarmış.
Hayır, halkı kendine indirmeyi başarmış. Yorgo, sen müzikten anlayan bir adamsın. Hiç dinledin mi bu adamı?
Hayır. Ama İhsan eski kasetlerinden bir iki tanesini bulduracağına söz verdi. Söylediğine göre bu Ramses arabeskin taçsız krallarındanmış.
Arabeskin krallarına taç giydirecek kadar sapıtmadık çok şükür.
Arabeske haksızlık etme Feraye.
İhsan şu kasetleri bir an önce getirse de şöyle bir neşemizi bulsak.
Ah Yorga, Nilüfer'in sesi güzel olsaydı bakalım o zaman ne bahane bulacaktın.
E iyi de Nilüfer'in sesi zaten güzel.
Ah yok, ben o Nilüfer'i demiyorum. Aday olan Nilüfer Kilim'den bahsediyorum. Hani bir gecede terk ettiğin bir erkek uğruna.
Ne biçim konuşuyorsun Feraye? Bir duyan olsa beni şey oldum sanacak.
Demek ben de aday olsaydım kendi kocam aleyhime çalışacaktı.
Saçmalama Feraye. Senin kadın ya da erkek olmanla ilgili şey değil bu. Yani benim karım bir erkek olsaydı... Yahu iyice aklımı karıştırdın. Zaten siz kadınların becerdiği en iyi şey bu.
O zaman keşke bir erkekle evlenseydin.
Sana inat bir dahaki sefere böyle yapacağım zaten. E saçmalıyorum ben ya.
İhsan, ben yatıyorum.
Tamam, şu bulmacayı bitireyim geliyorum hayatım.
Hülya Avşar değil mi o?
Hangisi?
Bak yukarıdan aşağı bir.
Evet.
E, niye yazmıyorsun?
Yukarıdan aşağıları yapmıyorum ben.
Niye?
Çünkü onlar yukarıdan aşağı. İhsan Yıldırım'ın sözünde yukarıdan aşağı diye bir şey olamaz. Biliyorsun ben hep aşağıdan yukarı. Şaka yapıyorum Sevincim, şaka şaka şaka.
Şimdi yazabilirsin.
Ne haber baba?
İyilik oğlum, senden ne haber?
Aynen. Baba sana bir şey soracağım ya.
Sor bakalım.
Bir arkadaşımın ufak bir problemi var ve nasıl halledebileceğini de bulamadı.
Ona söyle, iki seçeneği var. Ya başından atacak ya da evlenecek.
Yok yok, <laughs> öyle bir sorun değil. Bak olay şu. Bu arkadaşım Ekonomik Kalkınma Derneği'ne üye olmak istiyor.
Ee?
Ama şartlar pek müsait değil.
Bence olsa da dernekle mernekle uğraşmasın. Şu kriz ortamında kendi kalkınsın yeter.
Baba ben ciddiyim ya. Sen olsan ne yapardın mesela?
İçimden geldiği gibi doğal davranırdım.
Yok. O arkadaşım öyle bağırıp çağırabilecek bir tip değil.
Ya bağırıp çağırmaktan söz eden kim? Çenesiyle halledecek işi. Gidip en yetkili kişiyi bulacak, bol bol yağ çekecek.
Ya adam yağdan hoşlanmıyorsa?
O zaman bankadan para çekecek.
Nasıl yani, rüşvet?
Baba baba ne ayıp şey, lafa bak. Bir daha duymayayım ağzından. Bağış, bağış.
Ya öyle de halledemezse?
Ya bağışın bir şey halledemediği nerede görülmüş? Hem ne demişler? Kapı aralı işte, işin sırrı bağışta.
Kim demiş bunu?
İhsan Yıldırım.
İki koskocaman gündür Yorgo'yla tek kelime konuşmuyoruz.
Demek o kadar kızdırdı seni ha?
Ay, kendi başlattı.
Ay desen evde çıt çıkmıyor. Oy dayanılır şey değil.
Yo yo, ev eskisinden daha gürültülü. Pelin aracılığıyla konuşuyoruz.
Ah.
Pelin, annene söyle bilmem ne bilmem ne. Pelin babana de ki böyle böyle böyle, yani her laf iki kere tekrar ediliyor. <laughs>
Sevincim. Tıraş losyonum nerede benim?
İçtim.
Aynanın yanındaki dolabın alt rafına koymuştum. Şimdi orada değil.
Bir de üst tarafa bakıver.
İşin komiği bu Abdullah Ramses yüzünden İhsan'la Yorgo arkadaş oldular ama bir muhabbet bir muhabbet. Bir güvercin uçurmadıkları kaldı.
<laughs> Görüyor musun bak, NATO'nun yıllardır beceremediğini bir arabeskçi başardı.
<laughs> Ege'de sular bir duruldu, bir duruldu.
Yine yanıldın sultanım. Orta taraftaymış.
Ah, e, ben açarım Sevinç, zaten gidiyordum.
Ah, sağ ol Feraye.
Kahve için teşekkürler.
Gene beklerim.
Sevinç. Karıma ona söylemem gereken bir şey olduğunu söyler misin?
Ee, Feraye, Yorgo diyor ki...
Sevinç, e, kocama söyler misin? İnsan bir yere girince önce bir merhaba der.
E, Yorgo...
Merhaba Sevinç. Karıma da merhaba der misin?
E,
E, Sevinç, e, şimdi oldu. Kocama söyler misin?
<laughs> Yorgo otur sana bir kahve yapayım.
Keşke burada biri olsaydı da karıma oturup ne düşünüyorum söyleyebilseydim.
Keşke burada biri olsaydı da kocama sorabilseydi. Düşünüyormuşsun nerenle?
İşte kahven Yorgo.
Sevinç, fikrimi değiştirdiğimi karıma söyler misin?
Aa, kahve yerine çay mı istiyordun yoksa?
Ee, yo yo. Ee, düşündüm de e, Abdullah'a değil, tekrar Nilüfer Kilim'e oy vermeye karar verdim.
Aha, buna çok sevindim Yorgo.
Sevinç, karıma söyler misin?
E,
Bana söyle Yorgocuğum. Ben karına söylerim.
Ferayeciğim, sen haklıydın, özür dilerim. Şu Abdullah'ın kasetini dinledim. Kulaklarıma inanamadım. Daha sonra da kahvelerdeki toplantılarından birine katıldım.
Neler söyledi bizim Ramses?
Şarkı. Üç şarkı söyledi. Sonra kıyafet değiştirip üç şarkı daha söyledi. Bitirince bir soru sorayım dedim. Ben onun yerine size son bestemi söyleyeyim deyip bir şarkı daha söyledi. Zor kaçtım. Kısacası bu adam muhtarlıktan, mahalleye hizmetten bir şey anlamıyor. Arabeskten de.
Bir de erkek olacak.
Maalesef. Ferayecim, sen haklıymışsın. Özür dilerim.
Desene kadının fendi erkeği yendi.
Hoş geldin Pelin, girsene içeri.
Teşekkürler. Başar burada mı?
Ay, e, e, yok ama neredeyse gelir.
O zaman bekleyeyim bari.
Bir şey içer misin?
Hayır, teşekkür ederim.
Bir sorun mu var Pelin?
Hayır, teşekkür ederim.
Hey Yorgo, sevgili müttefiğim. Ee, nasıl, memnun musun bizim Türk kahvesinden?
Sağ ol komşu. Her şeyinizden çok memnunum biliyorsun.
Güzel. Ee, nasıl gidiyor?
Artık daha iyi.
Güzel. Bizim aday götürecek değil mi malı?
E, yalnız Abdullah artık bizim aday değil.
Neden bıraktım adaylığı?
Yo, bırakmadı da ben bıraktım Abdullah'ı. Nilüfer Kilim'i desteklemeye karar verdim.
Hı? Belliydi zaten. Boşuna dememişler ayıdan post, yorgodan dost olmaz diye.
Bu söylediğin çok ayıp İhsan.
Haklısın. Ayıya haksızlık ettim. Şu nasıl? Kaşardan tost, yorgodan dost olmaz.
Peki yaşı nasıl? kırk yılda beklesen İhsan'dan adam olmaz.
Ne haber millet? Nasılsın güzelim?
Bana güzelim deme. Sen var ya sen.
E, ne oldu ya?
Derneğe üye yapmışlar beni.
Pelin, bu çok güzel bir havadis.
Tebrikler kızım.
Durun bakalım. Nasıl yaptıklarını bilmiyorsunuz daha. Seni ahlaksız rüşvetçi.
Ne rüşveti ya? Ben sadece bağış yaptım.
Hı? Ya bu aptalca fikirleri kim veriyor sana?
Sen baba?
Hı? Hı?
Suçu babana atma. Bu haltı kendin yedin.
Canım sen niye sinirleniyorsun ki? Seni daha ne üye yapmışlar işte, daha ne?
Ben böyle olmasını istemiyordum. Ben kendi çabalarımla bir şeyleri başarmak istiyordum. üç yüz milyonluk bir rüşvet de değil.
Hı? üç yüz milyon mu?
Beni çok yanlış tanımışsın Başar.
Doktor Frankenstein, sizi yarattığınız canavarla tanıştırayım.
Hı?
Hem sen nereden buldun o parayı bakayım?
Canım ne fark eder, buldum işte.
Sen saatini sattın değil mi? Evet.
E, e aşk olsun baba. Hiç satar mıyım o saati?
E ne yaptın o zaman?
üç yüz milyonu olan bir adamla değiş tokuş ettim.
Hı?
Başar, o saati sen çok sevmiştin.
Evet Pelin ama seni daha çok seviyorum.
Başar.
Ben hayatımda böyle aptallık görmedim.
Baban haklı.
Bugün ilk defa.
Bunu iyi niyetle yaptığını biliyorum Başar. Ama bu şekilde kabul edemem. Biliyorsun değil mi?
Biliyorum, biliyorum.
Galiba fazlasıyla babam gibi olmaya çalıştım.
O zaman iyi ettin.
Etmemişim baba. Çünkü ben sen değilim. Yani senin uyguladığın yöntemler yerine kendime uygun daha yeni yöntemler bulmam lazım. Çünkü ikimiz farklıyız. Yani sen sensin, ben benim.
Başar. İşte benim gerçek başarım.
İnşallah bütün bunlardan sen de bir ders çıkarmışsındır değil mi İhsan?
Kesinlikle.
İyi.
Bir daha Başar'a saat alınacaksa işportadan alınacak.
Üzülme Başar. Bugün hata yapan tek sen değilsin.
Evet. Ve ikimiz de hatalarımızdan ders aldık. Demek ki neymiş? Rüşvetle iş, ayıdan dost, kaşardan post, benden tost olmaz.
Öyle değil mi İhsan?